Herkese yeni günden, yeni videodan selam olsun. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Az önce eve geldik. Eve gelirken de şoka uğradık. Şöyle iki paket süt aldım. İki pakette e, krema aldım. Bunları hemen dolaba koyacağım. Birazdan sütlaç yapacağım. Allah nasip ederse tabii ki. Sütlaca katıyorum bir tanesini kremanın. Önceden normal yapıyordum. Ee, en son yaptığımda kremayla yaptım. Gerçekten çok lezzetli ve çok güzel bir sütlaç oldu. Yine kremayla yapacağım. Böyle işte birer tane e, süt ve krema. Bunları da dolaba ekleyeceğim. Biz nereden geldik? Biz hastaneden geldik arkadaşlar. Bugün eşim için gittik. E, göğüs hastalıkları bölümünden randevu aldıydık. Saat ikideydi randevusu. Gittik işte göğüs için röntgen çekildi. Ee, bir de solunum testi yapılması gerekiyordu ama yetişmeyecek diye. Bugün sadece röntgene girdi. Ee, Perşembe sabahı tekrar gidilecek hastaneye. Solunum testi yapılıp o günü doktor oradaymış. İşte solunum testi yapıldıktan sonra tekrar doktorun yanına çıkılıp neyi var neyi yok diye. Ondan sonra işte doktor sonuçları söyleyecek. Ya çok ciddi bir şey olmadığını düşünüyoruz da böyle nefes alırken ya da gece uyarken, uyurken e, böyle genzinden değişik böyle bir sesler çıkıyor. O da tabii ki bizi rahatsız ediyor. Özellikle beni yani uyurken. Yarın da kendim için gideceğim. Sizlere bahsetmiştim başım çok ağrıyor diye. Ben de merak ediyorum. Hani acaba uykusuzluktan mı? Hani uyku düzensizliğinden mi? Yoksa ciddi bir şey mi var? Ben de merak ediyorum açıkçası. İşte yarın da e, kendime aldım. Allah'tan bugün aldım. Direkt yarına çıktı yani. Bir de on altı gün sonrası varmış. Dedim bu kadar beklemektense dedim. En azından yarına alalım. Yarın sabah da dokuz kırk beşte benim randevum var. Aslında bu hafta video çekmeyi ertelemiştim. Hani e, vlog başlatmayacaktım. Ama ne çekebilirsem, ne yapabilirsem artık sizlerle ufak ufak artık e, günlük mü olur, iki günlük mü vlog olur ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsam artık sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi ben bunları dolaba alayım. Diğerleri kalsın. Çünkü onlarla dediğim gibi sütlaç yapacağım. Bunları dolaba alayım.
Sütlaç yapımına birlikte başlayalım. Sütlaç malzemelerini ocağa koydum arkadaşlar. Burada iki su bardağına yakın pirincimiz var. Hani tam olmasa bile iki su bardaktan iki parmak eksik. Yani her bardaktan birer parmak eksik pirincimiz var. dört su bardağı da su koydum. Pişmeye yakın bakacağım. Eğer biraz dirilik varsa bir yarım su bardağı da su ekleyeceğim. Burada da iki litre sütümüz, iki su bardağı da şeker koydum. Kaynamaya bıraktım. Kaynamaya başladıktan sonra kremasını ve bir paket vanilya ekleyeceğim. Pişen pirinçlerimizi de içine ekledikten sonra, sütümüzün içine koyduktan sonra bir yemek kaşığı mısır nişastası e, sütten açıp ya da suyla da açabilirsiniz, fark etmez. Açıp sütün içine boşaltacağım. Hani kıvam alması için bir beş dakika kaynatıp alt, altını kapatacağım. Şimdilik ben bunları böyle koydum. Diğer aşamalarını birlikte yaparız. Şimdi sütümüz ısınmaya başladı arkadaşlar. Şöyle bir paket kremasını koyuyorum. Bir paket de vanilyasını ekliyorum. Pirincimiz de pişmek üzere zaten. Birazdan da onu ekleyeceğim. Şimdi pişen pirinçlerimizi de şöyle sütümüzün içine ilave ediyoruz. Hani görünümde pirinç fazla gibi gelir aslında size ama değil arkadaşlar. Çünkü ben ölçüyü fazla tuttum. Hani fazla olsun istedim. Tenceremiz de almayacak herhalde ama. Tenceremi değiştirdim arkadaşlar. Öteki tencereyi ben e, hani az miktarda yaparım diye düşünmüştüm. O şekilde çıkarttıydım. Sonra Selami'nin de gözüne az gelince dedim iki litreden yapayım dedim. Diğer malzeme sayısında dedim hani bir kat daha arttırayım. O yüzden tencerem küçük geldi. İşte böyle pirinçleri içine attım. Şimdi tekrar kaynamasını bekliyorum.
Burada da dediğim gibi iki yemek kaşığı mısır nişastası var. Böyle yarım su bardağından açtım ben bunu. Şimdi onun içine boşaltacağım. Böyle bir beş altı dakika kaynadıktan sonra ocağın altını kapatacağım. Sütlacımız o kadar çok oldu ki anan da yesin, baban da yesin. Ama çok güzel görünüyor. Şimdi böyle kupları alalım. Her kaseye koyduğumda karıştırarak alıyorum arkadaşlar ki hani sade deni gelmesin ya da sade suyu gelmesin. Şöyle sütlaçlarımızı koydum kaseye arkadaşlar. Toplamda on üç kase süt, sütlaç çıktı. Şimdi bunların ilk sıcaklığı çıksın. Ondan sonra kapaklı kaba alıp e, dinlenmesi için buzdolabına bırakacağım. Tatlarımızı şöyle kek saklama kabına aldım arkadaşlar. Biri burada, diğeri de burada. Tabak sayısı fazla olduğu için hepsi e, bir kaba girmedi. Böyle iki kaba koydum. Şimdi dolaba atacağım bunları. Hem üzerleri kabuk bağlamasın hem de buzdolap kokusu sinmesin diye.
Ondan sonra böyle elimde yıkayacağım bulaşıklar var. Onları yıkayacağım. Ee, bulaşık makinem durdu. Az önce düğmesine bastım da soğusun diye bekliyorum şimdi. Makinemi boşaltacağım. Bu akşamki yemeğimizde terbiyeli e, tel şehriye çorbam var. Bir de yaprak sarmam var. Daha ne olsun. Allah bereket versin inşallah. Yanına da salata yapacağım. Şöyle kuru soğanımı çıkardım. Taze soğanım kalmadı. Kuru soğan doğrayacağım. Salata, turşu, iftar saatinde böyle geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen ben şöyle bir mutfağımı bir toparlayayım.
Nasıl bir adam adam konuşmak ya şimdi şimdi oğlum bak, e, bir laf var. Bir yerde bir laf söylüyorsan öbür tarafı da aynı söyleyecek. Akşam başka, sabah sabah başka konuşmayacak. Ha. Sen bana bak. Benim o da söyledi böyle böyle diye. Para için orada gururunu, şerefini, namusunu bir gün ekmeğe şey hakimlik yapmayacak. Konuşacak orada. Allah'tan diyor, ya bu da diyor. Sağlığım nasıl? Sigara içmiyorum. Bak ben sana diyeyim bak, oruç kurtarır, oruç. Oruç ki bak e, şu miden olsun, sağlık olsun, giderken.
İftar soframızı hazırladık arkadaşlar. Şöyle sarmamızla, çorbamızla, salatamızla Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Burada da kaşarlı pidemiz var. Ufuk işten gelirken almış. Tulumba tatlısı almış. Ben çorba servisini yaptım. Çünkü şu an ezan okunuyor. Rabbim kabul eylesin inşallah. Hepimize iyi iftarlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yemekten sonra yeniden buluşuruz inşallah. Huzurlu bir iftar saatinden sonra yine sizlerleyim arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Bir güzel mutfağımı toparladım. Katlanacak çamaşırlarım vardı. Onları katlayıp yerleştirdim. Ispanaklarım vardı buzdolapta. Onları çıkarıp ıslattım. Birkaç el yıkayıp öyle e, temizleyeceğim. Yarına hazır olsun diye. Sabah hastaneye gideceğiz. Siz de biliyorsunuz. Hani geldiğim zaman <coughs> hani erken saatte gideceğimiz için e, yorgun ve bitkin olurum düşüncesiyle dedim akşamdan temizleyeyim. O şekilde hazır bırakayım ki yarın eve geldiğimiz zaman pişirmesi daha kolay olur. Neyse işte sütlacımızı yedik. O kadar lezzetli, o kadar güzel olmuştu ki arkadaşlar. Gerçekten kremalı sütlacı herkese tavsiye edebilirim. Şimdi güzel, bol köpüklü bir kahve yapacağım. Kahvemi içerken de videomu editlerim artık. Bugünkü videom biraz kısa oldu. Ee, öğle saatinde zaten hastaneye gittiydik. Hastane videosunu çekmedim ben sizlere. Hani sıkmak istemedim açıkçası. E, eve geldikten sonra da zaten yaptığım şeyler malum olduğu için e, kısa oldu biraz. İşte akşam yemeği, tatlımızı yaptık. Akşam yemeğimizi e, paylaştım sizlerle. İşte günüm de böyle geçti arkadaşlar. Kahvemiz oldu.
Kahvem tam istediğim gibi oldu. Şimdi ben e, bu güzel kahve eşliğinde videomu kapatıp sizlere veda edeyim. Umarım sıkılmadan keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi iftarlar, iyi sahurlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın.